Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle e, kasaları patlatacağız. Annemle patlattım. E, bugün de kuzenimle Buğra ile patlatacağım. Buğra gel yanıma. İyi, Buğra oyunu biliyor. E, Buğra'cığım şimdi ilk küçülüyoruz. Kü- küçül küçül küçül.
Tamam.
Ay dur, ben tam küçüldüm mü? Küçülmüşüm. Tamam Buğra, tamam mı? Şimdi çantaya basıyorsun.
Ha.
Ee, poşeti alıyorsun, bak orada poşet var. Bombayı da alıyorsun.
Kart. He, kart oradan mı alıyorsun?
Ya bomba diyorum, bomba bomba. Hı. Tamam şimdi.
Arkadaşlar benim en sevdiğim şarkı ama.
Az dur Buğra, gel yanıma, araba çıkarma. Ya Buğra dur az yerinde.
Niye nasıl?
Ka isteğimi kabul et. Heh. Şimdi eve ışınlanıyoruz. Heh, ilk evimiz bu olacak. Şimdi in bakalım. Ay.
Ya.
Ay gel. Bak.
Evi yap.
Kap bak şimdi. Ana kapı açık çıktı. Gel gel, pasayı patlatacağız, pasayı.
Ana. Ana ben biliyorum kafası kasayı ya.
Ya Buğra ben patlatacağım. Benim videom ya. Çekil şuradan. Aa, üstüme iyilik sağlık. Senden önce ben patlatacağım.
Ama bu,
Ay bombayı yanlış yere koydum be.
bu arada e, şey gelebilir sahibi.
Gelsin bana ne. Banlayamaz ki zaten. Tekerlekli sandalye alırız.
Aynen. Selam. Çabuk para yap.
Hop aldım. Hadi bay.
Du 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 du. Lan
Güvenlik sistemi beni tespit etmiş. Ne yapayım? Allah şeyi kapatmış.
Anne.
Gel gel. Gel. Gel gel. Ha.
Anne sen nasıl çıktın?
Gel. Ha. Gel.
Ben bir ben bir işim işinanıyorum.
Kuc Tamam dur bakayım ev var mı da ondan sonra. Işınlan. Ha var Buğra gel. Al.
Hani nereye geldi?
Dur. Işınlan. yirmi iki.
İki.
Biliyor musun? İlerle ilerle. Yanlış tarafa, yanlış tarafa. İlerle, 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 ilerle. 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 Dur. Hıh. Aa kapatmış. Neyse. İş.
Buraya girelim. on üç.
on üç mü? on üçe girmedik mi ya biz?
Yo.
Tamam on üçe gidelim.
Ben giriyorum.
Dur.
Girdim ben.
Kaç o? Dur. Buğra.
E, on üç on üç.
on üç mü? iki mi? Buğracığım on üç. on üçte bir şey yok. yirmi üçtür o.
yirmi yirmi üç.
Geldim Buğra, bekle. Ya benim videom Buğra hemen giriyor yani. Hadi baş.
Ben girdim ki.
Huu.
Ben bekliyorum seni burada.
Aha!
Aynı ev ya. Lan.
Olsun. Dur Buğra ben patlatacağım kasayı. Çekil şuradan.
Hadi.
Kasıyor oyun.
E, sen, pat, sen gelene kadar.
Buğracığım gel. Ya Buğra geldim Buğra.
Patlatmadım.
Ben alacağım, ben alacağım.
Hadi koş.
Bombayı da kapattım. Hop. Aa, arkadaşlar ya. Bugün...
Aa, nereye gittin?
Buğra nereye gidiyorsun? Gel ya şeyden çıkalım gel.
Ana ben çıktım.
Tamam ben de şeyden çıkıyorum, garaj. Çıktım.
He.
Tamam şimdi bakalım.
Tamam dur ben ee, bir ışınlanayım.
Dur. Dur bakayım. Bir ev var mıymış?
Ben,
Bu var, bu var. Yani. Herkes neden evini kapatmış?
ben buldum bak. E, buraya gel. Altıncı eve.
Aa bak burada da ya Buğra buna girelim yirmi iki bak zengin evi.
Sen, o, sen ona gir, ben buraya patlatıyorum.
Hayır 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 Buğra. İkimiz aynı eve girmemiz lazım. yirmi iki. yirmi iki.
Dur a, yirmi iki.
Gel. Hı hı, ben garajdan gireceğim.
Tamam lan geçtim.
Ay girdim bile.
Geldim.
Evdeler mi?
He.
Yok evde değillermiş sandım. Ben de sandım birden oradan şey yok.
Lan ben, ben beni bekle. He tamam girdim. Onu onu satayım. Ay.
Allah! E, arabaya bas, tekerlekli sandalyeyi al. Ha.
Lan.
Gel sen gelene, sen gelene kadar ben patlatayım bari.
Bastım bastım. Ben burada aşağı. Lan deli misin?
Patlattım.
Anne! Alamıyor ki bebek beni ya.
Ay canım benim.
Canım hadi gel canım.
Allah. Aa, zıpla. <laughs> Allah.
Lan kapıyı aç.
Aa dur. Garajdan çıkma. Aa, evi kapattı ama ben parayı aldım abla.
Anne. Neredesin?
Gel bak burada da bir ev var. Koş. Koş Allah.
Anne.
Bu da çok hızlı gidiyorlar.
Anne.
Aa, bu evdeyim de düştüm.
Neredesin?
Garajdan gidiyorum ben.
<laughs>
Girdim. Bay. Ay şeyden.
Okula böyle öyle speed. Ananı satayım.
Dur Burak.
Dur ben giriyorum.
Gelsene Burak, buradayım ben.
Lan!
Allah'ım Burak da şeyi bilmiyor ya. Hadi ben kasayı patlatıyorum.
Deli misin?
Kasayı patlatıyorum.
Anne eve girdi.
Bunun evin kasası şuradaydı. Ee, Buğra gel bağırma.
Kapıma geldi.
Buğra.
Ben ne yapacağım?
Bir video çekeyim dedim seninle yani.
Oh çok şükür aldım.
Ben aldım ben.
Ben tekerlekli sandalye aldım diyorum. Sen deli misin?
Ha. Ya sus ya bu.
Bebek bebek yakalamıyor ki bebek bebek.
Buğra! Senin yüzünden yakalanacak.
Anne!
Neden korkuyorum? Tekerlekli sandalyem var.
Ben anne ben aşağı atladım.
Hani?
Fakir. Bak şurada da var on iki.
Ay dur on iki mi?
Hmm, bak.
Hani bu mu?
Bu ya.
Ya bu evin kasasını ben bulamıyorum. Dur garajı kapatmadan gireyim abi. Abi abi. Ha girdim abi. Hı. Ya bu evin kasasını bulamıyorum ben.
Ben bulurum.
Gel bak.
Ben biliyorum bu evin kasasını, gel.
Neredesin? Üst kat mı?
Evet.
Ha neredesin? Aa bu ev mi?
Bu kadar da.
Tamam biliyorum ben de. Tamam tamam. Tamam ben bu evin. Ya ben patlatacağım. Çekil şuradan.
Zaten sen patlatacaksın, senin kanalın.
Ha evet.
Adam geliyor zaten.
Ya bu kasa nerede ya? Ha.
Ben dur ben şu kasanın arkasına saklanayım.
Abi banlama abi banlama abi. Zaten banlayamazsın banlayamazsın.
Aldın mı?
Aldım aldım. Gidiyorum ben. Hadi bay.
Bye bye.
Dur şuradan şey yapayım. Hadi bay.
Anne abi gelmiş.
Atladım ben.
Nereye?
Dışarıda.
Dışarıda mısın? Beni bekle.
<laughs> Bura banlayacak.
Ben de o banlayamadı.
<laughs> Gel bu eve şey yaptık değil mi?
Banlayamadı bebek abi. Biz onu yaptık.
Gel bakalım. Ee, ay. Bura bu evi de yaptık. Bu bu.
Arkadaşları yaptık neydi ama?
Ya olsun bura. Aha. Altıya gel. Bu evi pa- patlatmayı unuttuk.
Altıya mı?
Hı hı. Hop. Ee, sahibi evde.
Buraya mı?
Bay bay.
Bekle.
Bura ne yapayım? Sahibi evde ya. Ben de şu tekerlekli sandalyeden inemedim bir türlü.
Ha.
Hoppala bay bay.
Sen geldin mi? E, altın, altıncı eve geçtin mi sen lan?
Geldim ben çık. Ha bak çıktı, çıkıyorum şimdi. Çıkabilirsem çıktım. Hadi bay.
Ben aa, şey sen markette misin?
Yok bak in, çıktım.
Tamam şimdi a, bir, bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Çok titriyorsun ya görem anne bu ne lan?
Onu boş ver. Aa evin sahibi Oleg. Gel gel. Gel. Allah.
Anne!
Tamam gel bakalım. Başka ev var mı bakalım. Banlayamazsın beni. Çanlayamaz. Aha var. Bura on bir. Ha.
on bir mi?
Hı hı. Hiç. Ben bu eve hemencik çıt diye girdim. Evin sahibi de yanımdan geçti.
on bir'e geldim.
Evin sahibi zaten benim yanımdan geçti. Allah.
Hadi şey çıktın mı?
Bak banlamaya çalışıyor şu anda beni. Evet çıktım. Aa çıkmadım.
Lan deli misin?
Ha, çıktım çıktım. Şimdi kasayı patlatıyorum.
Ben kapı açık mı bedavaya?
Ha. Allah Allah Allah.
Anne!
Patlattım, gel şuraya.
Ben nasıl çıkacağım?
Nasıl mı çıkacaksın?
Ben çıkamam.
Allah. Gel buraya, ben çıktım. Bak şimdi ay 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 ay. Çıkıyordum oyundan, çıkıyordum az daha.
Niye?
Ay bir dakika, yanlışlıkla şuraya bastım. Şimdi Buğra ben bir ev bakıyorum.
Hı.
Ev bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum.
Ben bakın.
Ev yok. Var tamam gel Buğra. Fakir evi.
Ha, kaçıncı? Kaçıncı?
on sekiz. bir sekiz yani. Buğra tam şey yapmayı bilmiyordu arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar. Fakir evini patlatıyoruz. Ay kıyamam. Bir tek o paraları vardı. Canda canda. Gel.
Buğra sakin ol. Buğra sakin ol.
<laughs>
Buğra. Aa, kapı açık. Yine de böyle giriyorum. Hadi bay.
Kapı açık ama giremiyorum.
Fakirler. Ay tövbe estağfurullah.
Lan kapıyı açamıyorum.
Buğracığım şeyle gir. Bak banlayacaklar şimdi beni. Banlayacaklar.
Anne bir geldi gördü beni.
Gel gel. Evin sahibi birisi de anlamadım. Bak ben parayı aldım. Parayı aldım bak.
Zengin olacağız zengin la. Bak ben drift atıyorum senin önüne.
Ben de atarım bak.
<laughs> Gel lan şimdi.
Gel neyse gel gel gel. Orada da mı ev var? Gel gel. Işınlanma.
Aa, dur e, asansörle bir girdik mi?
Girdik girdik. Evet. Ollek de buradaymış. Ollek.
Olacak.
Ollek.
Sarı kafa ne yapayım? Sarı kafa.
Sarı kafamı. Hadi bay. Aa, ben niye tekerlekli sandalyeyi bıraktım? Neyse boş ver.
Ben bu evi biliyorum.
Ya ben de biliyorum da bu evi çok seviyorum bir de. Ben bir de diğer evi seviyorum. Ha, senin sevdiğin.
Lan ben nereye girdim? Yatak odasına girdim.
Yatak odasında zaten.
Lan!
Hadi ben aldım boys. Bir de geliyormuş. Ev sahibi banlıyormuş beni çünkü almadım.
Hı. Anne!
<gasps> Ay tövbe estağfurullah.
Ben fakir evine geldim.
Aa, nasıl geldin?
Işınlandım lan. Yüz, alta gel alta.
Geldim.
Lan
Ama oraya şey yaptık. Gel başka eve bakayım.
beklesene beni.
Dur. Burada bir ev var ne? yirmi iki yaptık ya.
yirmi iki. Ben bakayım ben.
Ee, Ollek. <laughs> Ollek'e taktım ben ya.
yirmi. Buraya girelim bak buraya gel.
Girdik ya demin Buğra. Girdik ya.
Buraya girdik mi?
Ee, canım benim şimdi altıya geliyorsun.
Altıya niye girelim?
İşte. Videoyu bitiriyoruz çünkü başka ev yok.
Altıya bir şey sen soymadın mı?
Soydum da başka ev yok canım benim. Ee, videoyu bitireceğiz.
İçeri girdin mi?
Ev girdim ya. Canım benim girme girme. Marketin önüne gel. Arkadaşlar Buğra bitireceğimizi herhalde anlayamadı. Buğracığım gelsene. Seni yıkayıcı geçiyorum burada.
Hmm.
Yana gel.
Bekle.
Yana gel. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar Buğra asıl. Evet arkadaşlar bugün Buğra ile videomuzu sona ver, erdik. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi kasaları patlattık da hep ben patlattım. Buğra'ya da şaka yaptım benim kanalım diye. <laughs> Aslında benim kanalım da ben patlatayım diye. Öyle dedim işte. Evet arkadaşlar bay bay, sizi öpüyoruz.
Hayır videoyu kapat.
Kapatıyorum ya.